Canlarım benim selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bir boyutta sabit ivmeli hareketin ikinci dersiyle birlikteyiz. Geçenlerde yorumları okuyorum da bir tanesi demiş ki ya hocam sorması ayıptır ama bu zamana kadar neredeydiniz ya demiş. Böyle azar çekmiş bana. Fırça kaymış adeta. Arkadaşlar her şeyde bir hayır vardır diyelim. Geç olsun güç olmasın. Ben sizlerin bundan sonra hep yanınızda olacağım. Neden biraz geciktim? Çünkü TYT ve AYT kitaplarımdan kopyala yapıştırla size bir içerik hazırlamadım. Sıfırdan hazırladım, sıfırdan dizdirdim. Çünkü sizler her şeyin en güzeline layıksınız. Hazırsanız, çıktılarınızı aldıysanız, kalemler elde, çaylar, çorbalar, kahveler yapıldıysa hadi bakalım dersimize başlayalım. 5. örnekte kalmıştık. Şöyle tatlı tatlı, sakin, güzel bir şekilde soruyu okuyalım ve çözelim. Yatay yolda 30 metre bölü saniye ve 10 metre bölü saniye sabit süratleriyle şekildeki gibi ilerleyen K ve L araçlarından K aracı L aracı aralarında 40 metre mesafe varken L aracına çarpmamak için yavaşlayabileceği minimum ivme ile, yani A ivmesiyle yavaşlamaya başlıyor. Buna göre A ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Yani minimum ne kadarlık bir yavaşlama yapması gerekiyor ki çarpmasın. Şimdi gençler neden burada minimum ifadesini kullanıyor? Çünkü adam zank diye frene bassa, arabayı anında durdursa zaten çarpma diye bir şey olmayacak. Burada soru bana diyor ki öyle yüksek bir ivmeyle arabayı bir anda durdurma. Ben sadece kazanın olmamasını istiyorum diyor. Yani biraz diyor az yavaşla ama çarpmaman da lazım. O zaman abi bunu nasıl ayarlayacağız? Mesela otobanda gidiyorsun. Önüne bir araç geldi. Çarpmamak için durduruyor musun arabanı? Durdurmuyorsun. Durdurursan arkadan sana çarparlar. Arabayı sadece yavaşlatıyorsun değil mi? Aslında öndeki araba 50 ile gidiyorsa sen de hızını 50'ye düşürdüğün anda çarpma riski ortadan kalkıyor. Yani senin çarpmaman için önündeki aracın hızına inmen yeterli. Ekstradan bir şey yapmana gerek yok. O zaman biz burada hız zaman grafiği üzerinden soruyu çözmeye çalışacağız. Öncelikle öndeki araç sabit hızla hareket yaptığı için hiçbir şekilde hızını değiştirmiyor. O zaman ben bunun sabit hızını şu şekilde gösterebilirim abicim. Adam dümdüz gidiyor. Tamam. Hızı kaç? 10. Geldim buraya 10 metre bölü saniyeyi de şöyle yaz. Diğer aracın hızı 30 ve yavaşlayacak. 30 nerede? Daha yukarıda. Buradan başlayacağım, yavaşlayacağım ve ben durdurmam gerekmiyor. Az önce anlattım. Çarpmamam için hızımı önümdeki aracın hızına düşürmem yeterli. Yani ben hızımı 10 yaptığım anda benim artık çarpma riskim ortadan kalkıyor. Peki bunu kaç saniyede yapabiliriz? İşte bunu bilmiyoruz. Yani kaç saniyede yapmalıyız? Zaman bilinmiyor. O yüzden şu T'ler karışmasın hocam, özür diliyorum. Zaman yazalım. Buraya da istersen hız yazalım, olsun bitsin, tamam. Şimdi canlarım siz biliyorsunuz ki X ve A diye bizim bir parolamız vardı. Dolayısıyla hız grafiğinin altındaki alandan biz yer değiştirmeyi hesaplayabiliyoruz. Yani ben sana desem ki L aracı ne kadar yol gitti? Sen diyeceksin ki hocam bu alan kadar yol gitti.
Yani ne kadar? 10 çarpı T kadar. Peki ben buna A desem, yani L aracı A kadar gitti desem. Peki K aracı ne kadar gitti desem? Hocam K'nın grafiğinin altındaki alan kadar gitti. K'nın grafiği buradan başlıyor, zaman eksenine kadar böyle tarıyorsun. Bir tanesi demiş ki hocam ben alanı anlamadım demiş. Bak sana sesleniyorum bak. Grafikten zamana değene kadar tarıyorsun, tarıyorsun, tarıyorsun. İşte bu alan kadar K aracı gitti. Ben yukarıya da B dersem, şimdi sana soruyorum. K aracı ne kadar gitti? Hocam A artı B kadar gitti. Peki L aracı ne kadar gitti? Hocam A kadar gitti. Peki buradaki B mesafesi en fazla ne kadar olmalı ki çarpışma olmasın? Abicim K L'den 40 metre fazla giderse tampon tampona gelirler ama çarpmaz. Yani A diyelim 100 ise 100 artı 40 dersek, arkadaki araçta 140 giderse kaza olmuyor ki. Çünkü aradaki 40 kurtarıyor. Ama 40'ın üstünde olursa burası kaza oluyor. Yani kaza olmaması için K aracının L aracından bu kadar fazla gidebilmesi lazım. İşte buradaki fazlalık miktarımız bizim 40 metre. Yani B'nin 40 olduğunu buldum. Soru da bitti. B dediğim yer yukarısı. Yani şuranın artık ben burayı şey yapıyorum, böyle ortalık rezalet olmasın diye burayı siliyorum. Ben B alanının 40 olduğunu hesapladım mı? Hesapladım. Tamam, şimdi bu üçgenin alanı nasıl bulunuyor? Kolay. Tabanı T. Bunu da siliyorum artık. Anlattım anlatacağımı. Tabanı T. Yüksekliği de 10'dan 30'a yani 20. O zaman T çarpı 20. Taban çarpı yükseklik bölü 2. 20T bölü 2 10T yapar. Yani bu 10T kadar oldu B mesafesi. Ama ben B'nin 40 metre olduğunu biliyorum. Yani fazla gittiği yol 40 olmalı. O zaman 10T 40 sa hemen şuradan bölüyorum ve sürenin 4 saniye olduğunu buldum. Bu o kadar değerli, o kadar değerli ki sana anlatamam. Çünkü ivmeyi ben artık buldum. İvme dediğimiz hız değişimi bölü zaman. Hızı ne kadar değişti? E kardeşim son hızından ilk hızını çıkar. Son hızı 10, ilk hızı 30. 10'dan 30'u çıkarttığında eksi 20 olur. Zaman ne kadar? İşte buldum az önce. Az önceki derdim oydu. O zaman 20'yi 4'e böl 5. Yani ivmesi eksi 5 metre bölü saniye karedir. Yavaşladığı için eksi diyorum. İvmesinin büyüklüğü 5'tir yani. Bu soru zamansız hız formülünden de çıkabilir ama gerçekten uzuyor arkadaşlar. Tavsiye de etmiyorum. Grafikle çözmek bana göre en güzeli. Bu arada bu soru bu konunun en zor sorularından bir tanesidir. Yani yazılıda falan çıktığı zaman sınıfı dökecek tarzda bir sorudur. Ben sana mantığını grafikle güzel bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Doğrusal bir yolda sabit ivme ile hareket eden cisimlerin hız zaman grafikleri şekildeki gibi olur diyor. Sabit ivme ne demekti? Eğer hızlanıyorsan düzgün bir şekilde hızlanacaksın. Eşit zaman aralıklarında hızındaki değişim hep aynı olacak. Eğer yavaşlıyorsan düzgün bir şekilde yavaşlaman gerekiyor. Yani hız zaman grafiğinde örnek veriyorum. Şu şekilde hızlanmak da bir hızlanmaktır. Ama abuk subuk hızlanıyorsun. Önce böyle, sonra böyle, sonra böyle falan. Biz buna düzgün hızlanma diyemiyoruz. O yüzden düzgün hızlanan cisimlerin hız zaman grafiği böyle düz çizgilerle belirtiliyor.
Artı yön, eksi yön, birazdan onu konuşacağız. Şimdi bizim önemli bir bilgimiz vardı, parolamız vardı, hatırlayacaksınız. Bu çok önemli olduğu için defalarca tekrar ediyorum. Benim huylarımdan biri budur arkadaşlar. Ben önemli şeyleri öyle bir tekrar ederim ki senin onu unutma şansın kalmaz. Şimdi bizim elimizde hız zaman grafiği var. Bir kere kendimize geleceğiz. Hani göz doktoruna gitmiyoruz ya. Hız zaman deyince yorumu bambaşka, konum zaman deyince yorumu bambaşka, ivme zaman deyince yorumu başka. Hız zaman grafiği varsa elinde sen bunun eğiminden ivmeyi yorumlarsın. Sen bunun alanından da yer değiştirmeyi ne yaparsın? Bulursun. Bir kere bu bir. Hız zaman grafiğinde grafiğin üst tarafı artı yönde hareketi, zaman ekseninin alt tarafı ise eksi yönde hareketi bana gösteriyor. Bak bu zaman ekseninin üst tarafı neresi burası? Artı yön. Alt tarafı burası. Eksi yön. Bitti. Ama bir an dalgınlığımıza gelse biz bunun eksi yönde gittiğini, bunun artı yönde gittiğini düşünebiliriz. O yüzden kendimize gelmemiz lazım. Hız zaman diyorsa zamanın üstü artı yön, altı eksi yön olacak. Bu bir. Şimdi düzgün hızlanan, yani aracın hızı hep aynı miktarda artacak. Mesela birinci saniyede hızı 5 oluyorsa ikinci saniyede 10 olacak, üçüncü saniyede 15 olacak derken nasıl bir grafik ortaya çıkıyor? İşte böyle bir grafik ortaya çıkıyor. Eğer eksi yönde düzgün hızlanıyorsa o zaman da böyle bir grafik ortaya çıkıyor. Şimdi bir not almanı istiyorum. Ben yazmıyorum, sen yaz. Hız zaman grafiğinde zaman ekseninden uzaklaşmak hızlanmak, zaman eksenine yaklaşmak yavaşlamaktır. Ben burada ne yapıyorum? Giderek zaman ekseninden uzaklaşıyorum değil mi? Hızlanıyorum. Artı yönde düzgün hızlanan hareket yapıyorum. Burada ne yapıyorum? Yine zaman ekseninden giderek uzaklaşmıyor muyum? Evet, uzaklaşıyorum. Eksi yönde düzgün hızlanan hareket yapıyorum. Yani yukarı giderken hızım 0'dan 10'a, 10'dan 20'ye, 20'den 30'a gidiyor. Artı yönde giderek hızlanıyorum. Aşağı giderken de hızım 0'dan eksi 10'a, sonra eksi 20'ye, sonra eksi 30'a, sonra eksi 40'a. Hocam negatif değil mi bu? Hayır. O sadece yön. Yani doğu yönüne artı dediysem batı yönüne eksi diyorsun. Yani bu adam batı yönünde 10 giderken 20, 30, 40 hızlanıyor. Ama diğer grafiğe baktığımızda zaman eksenine doğru gidiyor giderek. İşte bu yavaşlamaktır. Yani bu adamın hızı neydi mesela? Örnek veriyorum şurada 30'du. Biraz süre geçtiğinde hızı 20 olacak. Biraz süre geçtiğinde hızı 10 olacak. Ve buraya değdiği anda hızı 0 oluyor. Yani süre t olduğu anda hızı 0 oluyor. Yani yavaşladı. Hangi yön? Artı yön. O zaman artı yönde düzgün yavaşlayan hareketin grafiği böyle olur. Hız grafiği. Şimdi eksi yönde yavaşlayalım. Yavaşlamak için nereye doğru gidecektik? Sıfıra doğru gidecektik. O zaman buradan başlıyoruz ve sıfıra doğru ilerlediğimizde düzgün yavaşlamış oluyoruz. Eksi yönde 30'du. Biraz sonra hızı eksi yönde 20 oldu. Biraz sonra eksi 10 oldu ve şuraya geldiğinde durdu. Durmaktan daha yavaş bir şey var mı? Yok. O yüzden zaman eksenine doğru gittiğinde yavaşlıyoruz. Zaman ekseninden uzaklaştığımızda hızlanıyoruz ve çizgilerimiz hep böyle düz çizgiler. Yani Hız zaman grafiğinde şöyle çizgiler bizim müfredatımızın dışında kalıyor. Çünkü bunlar düzgün hızlanma değil, abuk subuk hızlanmadır. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi düzgün hızlanan bir aracın peki konumu nasıl değişiyor? Şimdi araç giderek hızlanıyor. Sıfırdan V'ye gelene kadar x kadar gidiyorsa V'den 2V'ye gelene kadar x kadar gitmez. Bu sefer 3x kadar gider. Yani bir saniyede x gidiyorsa ikinci saniyede x gitmez. Çünkü araç giderek hızlanıyor. Ya trafikte hepimiz araba kullanıyoruz değil mi? Yani sizler de kullanacaksınız zamanı gelince. Ne oluyor? Araba hızlandıkça bir saniyede daha fazla yol gidiyor. Yani eşit sürelerde eşit mesafe gidemez. Eşit sürelerde eşit mesafe giderse biz ona sabit hızlı hareket diyoruz zaten. Araç hızlandığı için 2V'den 3V'ye geldiğinde de daha da fazla yol gidiyor. İşte burada 1, 3, 5 diye bir mantığımız var. Peki bu mantık nereden geliyor? Şimdi sana onu göstereceğim. Hız zaman grafiğinde grafiğin alanı yer değiştirmeyi vermiyor muydu? Veriyordu. Şimdi birinci saniyede ne kadar alan var? Şu kadar. Bak üçgen kadar. Ben bu üçgene diyelim x dedim. O zaman bir saniyede x gitti. Peki 1 ile 2 arası, yani ikinci saniyede ne kadar gitti? Bak buranın alanı kadar gidiyor ikinci saniyede. Peki burası ne kadar? Dikkatli bir şekilde baktığında burada bir üçgen var. Burada da iki tane üçgen var. Yani ikinci saniyede 3 tane x gidiyor. Üçüncü saniyeye geldiğimizde ne kadar gidiyor? Şuranın alanı kadar gidiyor. Peki burası ne kadar? Bak üçgenlere böldüğünde çok rahat bir şekilde anlaşılıyor bak. X, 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 X. Yani 7 tane x yapıyor. Dolayısıyla pardon 5 yapıyor. 1, 3, 5. Peki dördüncü saniyede ne kadar gitti dersem bu sefer buranın alanı. Bunu da siz yaptığınızda şöyle 2, 2, 2, 6 yapıyor zaten şunlar. Ve bir tane de yukarıda var 7. Demek ki birinci saniyede x kadar gidiyorsa ikinci saniyede 3x kadar gider. Üçüncü saniyede 5x kadar gider. Dördüncü saniyede 7x kadar gider. Bunu unutmayın. Düzgün hızlanan harekette 1, 3, 5, 7 şeklinde alınan yollar orantılı bir şekilde değişir. Şimdi düzgün yavaşlayan harekette de tam tersi. Sonuçta arabanın hızı 3V iken bir süre sonra 2V oluyor, bir süre sonra V oluyor, bir süre sonra 0 oluyor. 3V'den 2V'ye gelirken daha çok yol alır, sonra daha az yol alır, sonra daha az yol alır. Aslında tersi. Şimdi sen sıfırdan V'ye gitseydin X alıyordun ya, sonra 3X alıyordun ya, sonra 5X alıyordun. Bunun tam tersi işte. Yani burası 5X oluyor, burası 3X oluyor, burası da yine X oluyor. Buradan da anlıyorsun bak. 0 ile 1 arasında ne kadar yer değiştirme yaptı şurası. Biz az önce burayı hesapladık. Burası 7 tane X yapıyor. Pardon 7 mi yapıyordu? Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet 7 tane X yapıyor. Sonra burası. Yani bak X, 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 5X. Sonra burasını gidiyor. Yani şöyle 3 tane X gidiyor. Sonra da bir tane X gidiyor.
Demek ki önce 7, sonra 5, sonra 3, sonra 1 şeklinde yollar alıyor. Düzgün hızlanan ve düzgün yavaşlayan harekette. Geldik işine yarar dediğimiz bir bilgiye ve ben biraz mayıştığımı hissediyorum. Hemen klimayı açıyorum çünkü hava ne kadar soğuk olursa olsun eğer beni ter basarsa ben böyle mayışıyorum arkadaşlar. Klimayı açalım, şöyle kendimize gelelim. Benim diri olmam lazım güzel öğretmek için. Şimdi diyor ki hız zaman grafiğinde doğru ile zaman ekseni arasında kalan alan yer değiştirmeyi verir. Yani bu alan yer değiştirmeyi verir diyor. Biz bunu milyon kere tekrar ettik. Eğer elimizde hız zaman grafiği varsa bu grafik çok değerli. Çünkü bu grafikten sağa doğru da gidebiliyorsun, sola doğru da gidebiliyorsun. Sağa doğru eğimini alarak ivmeyi yorumluyorsun. Sola doğru gittiğinde de alanına bakarak yer değiştirmeyi hesaplıyorsun. Yani sen burada eğimi mi bulacaksın? Eğim ne demekti? X ekseniyle yapılan açının tanjantı. Yani karşı bölü komşu. Alfanın karşısında ne var? Burası var. Yani hızdaki değişim var. Peki komşusunda ne var? Burası var. Yani zamandaki değişim var. O zaman eğim demek delta V bölü delta T demek. Dolayısıyla bu da ivmenin formülü. Yani hız grafiğinin eğimi ivmeyi veriyor. Peki alanı. Kardeşim sen bunun alanını hesaplarken ne yapıyorsun? Tabanla yüksekliği çarpıyorsun, yarısını alıyorsun. Yani V ile T'yi çarpıyorsun, yarısını alıyorsun. Peki V ve T'nin çarpımı fizikte yer değiştirmeyi vermez mi? Hani x eşittir VT falan diyoruz. Dolayısıyla bu grafiğin alanı da bize yaptığımız yer değiştirmeyi veriyor. Şimdi biz bunun ivme zaman grafiğini çizsek nasıl çizeceğiz? Yine biraz ileriye dönük bir yatırım yapmaya başlayalım. Şimdi canlarım ben sizlere sadece eğim başlığı altında bir ders anlatmıştım. Ve demiştim ki gençler, ben size şöyle bir grafik olduğunda buralarında ne yazarsa yazsın, bunun eğimi nedir dediğimde bana diyeceksiniz ki hocam pozitif sabit. Neden? Çünkü x ekseniyle yaptığı açı hiç değişmiyor. Yani sabit bir eğim var. Yönü de yukarı. Pozitif sabit. Şimdi sen hızın eğimini söylediğinde hani cümle kuruyorsun ya, bak az önce dedin ya pozitif sabit. Kimi söyledin? İvmeyi. Yani dedin ki aslında ivmesi pozitif sabittir dedin. Hız grafiğinin eğimini konuştuğunda ivmeyi konuşmuş oluyorsun. Pozitif sabit, yani bunun ivmesi pozitif yönde ve sabit dedin. İşte sana bu aracın ivme zaman grafiği böyle çiziliyor. Bak ne kadar kolay. Merak etme, daha da ilerledikçe hepsini daha da güzel anlayacaksın. Bak o konuda şüphen olmasın. Şimdi diyor ki hız zaman grafiğinde zaman ekseninin üstünde kalan parçalar pozitif yönü. Zaten biliyoruz, tekrar ediyoruz. Yani buralar artı yön, buralar artı yön, burası eksi yön, burası eksi yöndür. Diyor ki doğru ile zaman ekseninden uzaklaşıyorsa araç hızlanıyor. Bunu da ben sana yazdırmıştım hatırlıyorsan. Yaklaşıyorsa yavaşlıyordur, söylemiştim. Yani burada hızlanıyoruz, burada yavaşlıyoruz. Çünkü yaklaşıyoruz zaman eksenine. Burada tekrar zaman ekseninden uzaklaştığım için hızlanıyorum. Burada tekrar zaman eksenine doğru gittiğim için yavaşlıyorum.
Yani burası artı yönde düzgün hızlanan hareket, artı yönde düzgün yavaşlayan hareket, eksi yönde düzgün hızlanan hareket ve eksi yönde düzgün yavaşlayan harekettir bunlar. Diyor ki doğrunun zaman eksenini kestiği noktalarda araç yön değiştirmiştir. Neydi? Burası artıydı. Yani zaman ekseni dediğim şu eksenin üst tarafı artı yöndü değil mi? Alt tarafı eksi yön. Şimdi artıdan eksiye geçtin. Yani tam şu anda ne yaptın sen? Yön değiştirdin. Artıdan eksi yön değiştirmek demek. Peki burada ne yaptın? Burada yön değiştirmedin. Eksiydi, hala eksi. Ama buradan şöyle devam edersen, yani burası tekrar artı olduğu için tam şu 4T anında da ne oldu derdik? Yön değiştirdi derdik. Ama konum zaman grafiğinde ne oluyordu? Küçük bir hatırlatma, 10 saniye alacak. Konum zaman grafiğinde üst tarafta alt tarafta olmak değil. Kafan yukarı doğruysa artı yönde gidiyorsun. Kafayı aşağı çevirdiğinde eksi yönde gidiyorsun. Tamam mı? Hala aşağı doğrusun, eksi yön. Kafayı yukarı kaldırdın, artı yön. Hala artı yön. Sağ sol diye bir şey yok. Duruyorsun diyorsun. Tamam, bu kadar. Yani yön olayının yorumu bambaşka. Şimdi doğrusal bir yolda sabit ivmeyle, yani düzgün hızlanan ve düzgün yavaşlayan harekette konum zaman grafikleri nasıl olur? Canlarım hatırlayacaksınız, ben sizlere 3 tane K öğretmiştim. Bunlar demiştim ileriye dönük benim yatırımlarım demiştim. Millet borsa hesabı alıyor anasını satayım, bitcoin alıyor. Biz de grafiklerle öğrencilerimize yatırım yapıyoruz. Ama bunlar da bir gün yol su elektrik olarak hepimize dönecek değil mi? Şimdi gençler bakın. Bunlar K. O yüzden de ben diyorum ki bakın bunlar konum zaman grafiklerinde kullanılır. Yani bu pratik yöntem hız zaman grafiğinde geçerli değil. İvmede geçerli değil. Çünkü 3 tane K var diyorum bak. K dediğim anda sen konum zaman grafiği olduğunu anla. Eğer konum zaman grafiği şu şekildeyse, yani normal bir K ise biz buna diyoruz ki normal gidiyorsun, o zaman sen sabit hızla hareket yapıyorsun. Eğer konum zaman grafiğinin kolları şöyle yukarı doğru şaha kalkıyorsa o zaman diyoruz ki sen genç K'sın. Yani gençler hızlı olur. Demek ki düzgün hızlanan hareket yapıyorsun. Eğer kolların şöyle giderek belin bükülüyorsa, yaşlıları bize andırıyor. Hepimiz yaşlandığımızda belimiz bükülecek, merak etmeyin. Dolayısıyla yaşlılar yavaş olur diyerekten bunun yavaşlayan hareket, yani düzgün yavaşlayan hareketin konum zaman grafiği olduğunu anlıyoruz. Şimdi canlarım bakın, bu konum zaman yani X ve T grafiği. Şimdi üst taraftaki parçalar artıyı gösteriyor. Eğer üst tarafta ve düz bir parça varsa artı yönde sabit hızlı hareket anlamına geliyor. Alt tarafta ve düz parçaysa eksi yönde sabit hızlı hareket. Üst tarafta ve böyle bir parça varsa artı yönde düzgün hızlanan hareket. Alt tarafta böyle bir parça varsa eksi yönde düzgün hızlanan hareket. Artı yönde düzgün yavaşlayan hareket, eksi yönde düzgün yavaşlayan hareket. Bunu bir kere daha yaz bir yere. Yani sorularda bunu kullanacaksın. Adam sana konum zaman grafiği verdiğinde sen şunu gördüğün anda diyeceksin ki araç burada artı yönde yavaşlayan hareket yapıyor diyeceksin.
Peki bu grafik neden böyle oluyor abi? Aslında mantığı şu. Şimdi biz biliyoruz ki hız zaman grafiğinden şunu biliyoruz. Önce 1x gidiyor, sonra 3x gidiyor, sonra 5x gidiyor. Yani sürekli daha çok gidiyor. Dolayısıyla konum zaman grafiğini çizerken şöyle bir şey oluyor. Mesela süre 1 iken konumda 1 oluyor. Hani x kadar gitti. Başlangıç burası. Süre 1 daha arttığında konum 1 daha artmıyor ki abi. Konum 3 daha artıyor. Hani 1'de 3 daha arttı. Yani 4 oldu. Tamam mı? Sonra süre 1 daha arttığında hani 1, 2, 3, 1, 1 gidiyor ya. Bu sefer 5 daha artıyor. Yani zaten 1, 3 yani 4 vardı. 5 daha gidince 9 oluyor. Yani 3. saniyede bu adamın konumu 9 abi. Yani 9'u nereye çizeceğim bilmiyorum. Yani şuraya çizeyim. Tamam, burada 9x olsun. Bak bunları birleştir bakalım ne oluyor bak. İyi bak. Buradan geliyorsun. Giderek böyle şaha doğru kalkıyorsun. İşte kolları yukarı doğru böyle açılan bir K varsa genç K. Yani şöyle yapabilirsin bak, gülen surat. Gençler mutlu. Dolayısıyla gülen suratı gördüğün anda ne diyeceksin? Bunlar hızlanıyor. Çünkü bunlar genç. Çünkü bunlar mutlu. Ama buraya koyduğunda bak üzülüyor. Yaşlandık, üzülüyoruz artık. <laughs> Tamam mı? Sonumuz geldi falan diye. Hepimiz yaşlanacağız. Bak kimseyle ben burada şey anlamında yapmıyorum. Yani biraz mantığı, pratiği böyle kafanızda bir şeyle canlansın istiyorum, tamam mı? Hani yaşlı genç K'dan hatırlamadıysan mutludan, üzgünden falan hatırla. Bir şekilde ben sana bunu getirmeye çalışıyorum aklına. Eksi yönde hızlanıyorsa da böyle oluyor. Yani kolları şöyle açılıyorsa giderek biz hızlanan hareketin konum zaman grafiği olduğumuzu anlayacağız. Bunu da anlatmaya gerek yok, uzamasın. Bu da beli bükülüyor böyle giderek. O zaman bu da düzgün yavaşlayan hareketin konum zaman grafiğidir canlarım. Şimdi ben sana bunları, hani bizim X ve A diye bir pratiğimiz vardı ya, bu pratik yöntemle bir kez daha ne yapacağım sana? Zihnine adeta kazıyacağım. Bak nasıl kazıyacağıma dikkat et. Şimdi biz hızlanan hareket yapıyorsak neyi biliyoruz bir kere? Şu tam görünüyor mu ya? Azıcık yukarı alsam tam görünüyor değil mi? Evet. Hızlanan harekette biz genç K olduğumuzu biliyoruz. Dolayısıyla da konum zaman grafiğimizin şöyle olacağını, eksi yönde hızlanıyorsak da böyle olacağını biliyoruz. Bu tamam. Şimdi konumun eğimi bana neyi veriyordu? İvmeyi. Peki ben size eğim konusunda arkadaşlar bunun eğimi nedir dediğimde ne diyecektiniz? Eğimi. Hocam pozitif artan. Çünkü buradayken açı küçük, x ekseniyle yaptığı, buradayken daha büyük, buradayken daha büyük. Yani giderek eğimi artıyor. Pozitif artan. Konumun eğimini söylediğin için kimi söylemiş oldun kardeşim? Hızı. Yani hızı dedin, pozitif artan dedin. Dolayısıyla geleceksin hız zaman grafiğine pozitif yönde ve artan bir şey çizeceksin. Bak bu kadar basit. Şimdi negatifte de aynı şekilde bak. Bunun eğimi nedir dediğimde ne diyorsun? Hocam negatif artan. Kimi söyledin? Hızı.
Yani konumun eğimini cümle kurduğun anda hızı konuşmuş oluyorsun. Negatif artan. Hız yani negatif yönde ama artacak. Ben artmanın zaman ekseninden uzaklaşmak olduğunu da sana söyledim. Peki ivme nasıl bulacağız? Arkadaşım hız grafiğinin eğimini söyleyeceksin şimdi. Söyle bakalım bunun eğimi nedir? Bak ilk derse git, hatırlamıyorsan o eğim kısmını iki kere daha dinle gerekiyorsa. Ben sana dedim ki böyle bir şey gördüğünde ben sana eğimi nedir dersem pozitif sabit diyeceksin. Peki hızın eğimi bana kimi söyledi? İvmeyi. Pozitif sabit. Al sana pozitife sabit çizdim. Peki hocam buna K diyelim. Bu da K olsun. Bu da K olsun. Yani hızlanan, artı yönde hızlanan grafikleri bunlar. Peki eksi yönde hızlanan bir L aracı olsun. Şimdi bunun eğimi nedir dediğimde ne diyorsun? Negatif sabit. Al sana negatife bir tane sabit çiziyorum. İşte bu da L'nin ivme zaman grafiğidir. Canlarım bakın siz ivmeyi görmeden grafiğini, ben size grafiğinin mantığını anlattım. Yavaşlayan hareket. Hemen yavaşlayandan yaşlı K'yı hatırlıyoruz. K olduğu için konum zaman olduğunu hatırlıyoruz. Hemen şöyle beli bükülen bir K yaptın mı? Diğerlerini zaten ben sana buradan getireceğim. Neydi? Hızın alanı neyi veriyordu? Şöyle yapalım. Biz konumun eğiminden nereye geçiyorduk? Hıza. Hadi bakalım. Konumun eğimi. Nedir bu eğim? Hatırla eğim konusundan. Pozitif azalan. İşte hızı pozitif yönde ama azalan. Bak sen buraya bir şey çizersen negatif yöne çizmiş olursun. Pozitif yön yukarı çizilir ve azalan diyorsun. Yani sıfıra doğru gitmen lazım. Bak şöyle yaptığında zaman ekseninden uzaklaşıyorsun. Yani hızlanıyorsun. Ben sana azalan diyorum. O yüzden buradan girip böyle yapacaksın. Yani bu K aracıysa K aracının hız zaman grafiği böyle olur. Gelelim ivmeye. Hız grafiğinin eğimini bana söylediğinde ivmeyi söylemiş oluyorsun. Bunun eğimi nedir? Söyle. Negatif sabit. Değil mi? Böyle bir parça gördüğünde eğimi nedir dediğimde ne diyecektin? Negatif sabit. Bak eğer bu söylediklerimi anlamıyorsan, bak yalvarıyorum sana. Birinci derse git, eğim bilgisi adı altında anlattıklarımı bir kere daha dinle bak. Yoksa sen diyeceksin ki ya hocam ben hiçbir şey anlamıyorum. Ya orayı iyi anla. Ne dedin? Bunun eğimi negatif sabit. İşte sen hızın eğimini konuştuğun için ivmeyi konuşmuş oldun. Yani ivmesi negatif sabit dedin. Yani K'nın ivmesi işte böyle çiziliyor arkadaşlar. Bak bu üstte dikkat et, bak bu altta. Sen bu eğim yorumunu bilmezsen bunu yapamazdın. Şimdi buna gelelim. Bunun eğimi nedir? Hocam aşağıda, yani negatif ve azalan. Şimdi konumun eğimini söylediğin için hızı söyledin. Yani negatif yönde azalan dedin. İşte bu. Negatif yöndeyim ve giderek yavaşlıyorum. İşte L'nin hız zaman grafiği. Dolayısıyla hızın eğimini söyle dediğimde hocam bu eğim yukarı doğru bakıyor. Yani pozitif bir eğim ve x ekseniyle yaptığı açıda hiç değişmiyor. Yani eğimi sabit. Pozitif sabit. Sen hızın eğimini söyledin. Yani ivmeyi söylemiş oldun. Pozitif sabit. Al sana pozitif, al sana sabit. İşte arkadaşlar ne kadar değerli gördüğünüz gibi. Yani benim elimde sadece şu grafik varsa ben bu X V A taktiğiyle bunu çizebiliyorum.
Bunun eğimine bakarak diğerini çizebiliyorum. Yani sadece konum zaman grafiğini bilerek diğer grafikleri kendim çorap söküğü gibi çiziyorum. Örnek 6'yı da çözelim, bu dersi noktalayalım. Diyor ki doğrusal bir yol üzerinde hareket eden aracın hız zaman grafiği bana veriliyor. Buna göre bu aracın konum zaman grafiğini başlangıç noktasını orijin alarak çiziniz diyor. Bana konum zaman grafiğini çizmemi istiyor. Şimdi ben hız zaman grafiğine baktığımı unutmayacağım. Bu grafiğin zaman ekseninin üst tarafı artı yönde. O zaman buraya kocaman bir artı yaptım. Zaman ekseninin alt tarafı eksiydi. Buraya da bir tane eksi yaptım. Peki 0 ile 10 aralığında, yani burada ben hızlanıyor muyum, yavaşlıyor muyum? Hemen grafiğe baktığımda zaman eksenine doğru gelmek yavaşlamak anlamına geliyordu. Yani ben artı yönde düzgün yavaşlayan hareket yapıyorum. İkinci bölgede, yani 10. saniyeden sonra zaman ekseninden giderek uzaklaşıyorum. Yani ben hızlanıyorum. Eksi yönde düzgün hızlanan hareket yapıyorum. Şimdi konum zaman grafiği çizeceğim için aklıma hemen pratik K'ları hatırlıyorum. Diyorum ki normal K sabit hızlı hareketti, genç K hızlanan hareketti, yaşlı K yavaşlayan hareketti. O zaman ben burada ne yapıyordum? Artı yönde düzgün yavaşlayan hareket yapıyordum. Yavaşlayan dediğim için yaşlı K'yı seçmem lazım. Artı yön dediğim için üst parçasını seçmem lazım. Çünkü alt taraf eksi yönde düzgün yavaşlayan hareketti. Üst taraf artı yönde düzgün yavaşlayan hareketti. Yani benim 0 ile 10 arasına çizmem gereken yaşlı K'nın üst tarafıdır. Anında böyle çizerim. Gelirim buraya süreyi 10 olarak yazarım. Buraya da 0'ımı yazarım. Şimdi bak, burası artı iken burası eksi değil mi? Yani 10. saniyede biz yön değiştirdik. Yani konum zaman grafiğinde yukarı doğru gitmek artı yön, aşağı doğru dönmek eksi yön. Peki şimdi ne yapıyorum? Eksi yönde düzgün hızlanan hareket. Düzgün hızlanan genç K'ydı. Dolayısıyla üst taraf artı yönde düzgün hızlanan hareketti. Alt taraftaki parça da eksi yönde düzgün hızlanan hareketti. Yani benim alt taraftaki şu parçayı çizmem lazım. Geleceğim bunun ucuna, alt taraftaki o parçayı çiziyorum. Bak ne yaptım? Genç K'nın alt tarafını, yani şunu çizdim. Peki ben nasıl anladım bunun tam buraya denk geleceğini? Şöyle, çünkü hız zaman grafiğinde bu alan bana yer değiştirmeyi veriyor. Buranın alanı ne? Tabanı 10, yüksekliği 20, 2'ye bölüyorum. Haliyle burası 100 yapıyor. 100 metre gitti artı yönde. Yani sıfırdı ya, 10. saniyede nereye geldi derse burasının değeri 100 metre cinsinden, tamam. Peki 20. saniyeye giderken sonuçta ben negatif yönde gitmiyor muyum? Gidiyorum. Buranın alanı ne kadar? Buranın alanı da 20 kere, ama burası 20. Evet, 20 kere, ama 20 değil lan. Pardon, ben hata yapıyordum. 10'dan 20'ye. Yani burası 10. Yükseklik de 20. Yine 10 kere 20 bölü 2. Yani yine 100 ama eksi yönde 100 metre gitti. Dolayısıyla artı yönde 100 metre gittikten sonra eksi yönde 100 metre gittiğinde başladığı yere geri döndü. Yani 0. saniyede harekete başlarken buradaydı.
20. saniyede yine harekete başladığı yere geri geldi. Yani şöyle düşünebilirsin. Buradan harekete başladı. Önce 100 metre artı yönde gitti, buraya geldi. Sonra 100 metre eksi yönde gitti ve başladığı noktaya geri döndü. Şimdi konum zaman grafiği bu kadar işte. Yani genç K, yaşlı K'ları düşündük. Grafiğin değerlerini de bulduk. Dolayısıyla soru da burada bitti. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yine video hakkındaki düşüncelerini yazmaya lütfen üşenme. Çünkü ben onları okurken çok motive oluyorum ve bu masanın başına daha güzellerini çekmek için oturuyorum. Kanalıma abone değilsen abone olarak öğretmenine destek olursan sevinirim. Kendine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.